Türkiye'nin ilk alışveriş merkezi grevi olan Leroy Merlin grevi on altıncı gününde işçilerin zaferiyle sonuçlandı. Grev üç yıllık toplu sözleşmeyle sona erdi. DİSK'e bağlı Sosyal İş Sendikası işçilerin taleplerinin tamamına yakınının kabul edildiğini açıkladı.
İş ekmek yoksa barış da yok.
Türkiye'nin ilk alışveriş merkezi grevi olan Leroy Merlin grevi işçinin zaferiyle sonuçlandı. İşçilerin üç Ekim'de başlattığı grev on altıncı gününde başarıyla sona erdi. Grevin bittiğini DİSK'e bağlı Sosyal İş Sendikası yazılı bir açıklamayla duyurdu. Açıklamada sendikamızla işveren arasında gün boyunca süren görüşmelerde taleplerimiz büyük ölçüde karşılanmış ve toplu iş sözleşmesinde anlaşma sağlanmıştır denildi. Sosyal İş Sendikası grev sonucunda Leroy Merlin işçisinin kazanımlarına ilişkin bilgi de verdi. Açıklamada sendikamız ve üyelerimiz için kırmızı çizgi niteliği taşıyan üç yıllık toplu iş sözleşmesi talebimiz kabul edilmiştir ifadelerine yer verildi. İşçilere birinci yıl için yüzde altı, ikinci ve üçüncü yıl enflasyon oranında ücret artışı elde edildiği kaydedildi. Sendikanın açıklamasında mevcut yol ve yemek yardımları korunduğu gibi beş yüz T L tutarında sosyal yardım paketi kazanılmış, tüm sosyal haklara ikinci ve üçüncü yıl enflasyon oranında artış yapılması kararlaştırılmıştır denildi. Sosyal İş Sendikası'nın açıklamasında Türkiye'de yapı marketler ve alışveriş merkezlerindeki ilk grev kazanılmış, zafer direnen emekçinin olmuştur ifadeleri kullanıldı.